bin beş yüz yetmiş yılında Rus ordusu Ukrayna'nın Müslüman bir kasabasına saldırdı. Tarihe Korkunç İvan olarak geçen Rus çarı dördüncü İvan askerlerine yağma konusunda sınırsız özgürlükler verdi. Rus askerler önüne gelen her şeyi yakıp yıkıyordu. Zulümde sınır yoktu. Bu haber Sultan ikinci Selim'in kulağına gidince o kaşlarını çatarak tez cihat emri verdi. Ruslar Kanuni Sultan Süleyman'ın vefatından sonra Ukrayna'yı işgal adına büyük bir engel beklemiyordu. Yola çıkan ordu yüz yirmi bin kişilikti. Beraberlerinde büyük toplar vardı. Müslüman ordusu konuşlanmış Rus kuvvetlerini yok etmek için Ukrayna'ya geldiğinde Rus kuvvetleri pusuya yatmış bekliyordu. Ağır toplarla Rus ordusu sindirildi. Sonrasında ise süvariler Rus ordusunu Ukrayna topraklarından süpürdü. Çar Ivan şehirleri elden gitmesin diye Moskova'da on binlerce Rus askeri topladı. Acaba o kadar yol gelmiş, zamanın gözü kara komandolarından şehri koruyabilecekler miydi? Müslümanlar bin beş yüz yetmiş bir baharında Krai şehrine girdi. Şehir dört bir yandan kuşatıldı. Topçular hazır kıta beklemekteydi. Birazdan Moskova ağır bir bombardımana maruz kalacaktı. Ve artık göze göz, dişe diş harp zamanıydı. Allah Allah nidaları, kılıç kalkan ve at sesleri eşliğinde vakit cenk vaktiydi. Şehir içinde bir kale, Moskova, Kremlin şimdi tanınmaz haldeydi. Nitekim birazdan haç kaleden indirilecekti. Kalan ordu Rus çarı korkunç dördüncü İvan'la kaçmak zorunda kalmıştı. Ukrayna, İslam sancaktarlığı altındayken böyle sahip çıkılmıştı.
محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار. وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما.